Ha?
Çok havalanır mıyım?
Diyordu.
Ama ben sabit havada kalıyorum. Ben burada telefonu tutucuyum.
Son bir.
Merhaba, ben Ahmet. 21. yaş günümdeyim.
Hı.
Arkadaşlarımızı bekliyoruz. Daha gelmediler.
Hı.
Sözde
Evet.
Yalan söyle, daha 2 gün var.
6.30'da başlıyor.
Bir gün var. 6'sı doğum günümüz.
Tamam işte 5 sayıyorum, 2 gün.
Tam bitti bugün. <laughs>
Bugün yok artık.
1,5 gün var. <laughs>
Yarın doğum günümüz. Bugün kutlama kararı aldık. Daha arkadaşlarımız gelmediler.
Evet.
Bekliyoruz onları. Erkenden.
Evet. Merhaba. Ada bizim doğum günümüzü yanlış sandı sandık ya. Çok korktuk.
Hayır, ben matematik yapamadım. Bugünü sayıp diğer günü de saydım. Mesela yarın hangi saatte doğdunuz?
Bekliyoruz. Ben sabah 8'de doğdum.
Sen kaçta doğdun? Hadi onun bir günü bile kalmamış.
Sen.
Ben gece doğdum.
Abla diyeceksin. Bekliyoruz. Daha gelmediler. Pastayı ben yaptım. Çok heyecanlıyım görmeniz için. Kaldırırken bazı yerleri bozuldu. O yüzden oraları görmeyeceğiz.
Şu şey var ya, ben Duygu Pas.
Üstüne çok zaman harcadım. Pasta bittiğinde her yerim yeşildi. Hani ağzım, yüzüm, kollarım her yerim yeşildi. Evdeki bütün her yer yeşildi. O yüzden çok gurur duyuyorum pastamla. Birazcık çirkin olan yerleri var, oraları arkaya atacağım. Sen bir şey de. Bizi sevmiyor. Bizi sevmiyor. Ben artık çok yoruldum bizi sevmemesinden.
Ben sevgimi böyle gösteriyorum.
Dün görüntülü konuştuk, o kadar mutluydu ki bizsiz. <laughs> Hani gülüyor, eğleniyor. Bak şu an hiç mutlu değil. Çünkü bizim yanımızda.
Yine tek başınayken gülecek.
Burada da bir bitki var. Dergiler falan var. Öyle.
Kim çekiyor senin kameran ya? <laughs> Aydınlandı.
Vlog'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Evet, doğum günü prensesi.
<laughs> Evet, çok boş bir video.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz iyiyiz.
Tabii ki bize böyle şeyler oldu.
Bizi çağırdığınız için.
Çok güzel gözüküyorsunuz bu arada buradan.
Vlog'u çaldık, geri geldi.
Benim manzaram da güzel yalnız.
Ya.
Küvet çok büyük bir de. Biri beni arıyor.
Burada da Ahmet.
Biri beni arıyor.
Yani ikinci bence doğum günü çocuğu.
Alo.
Hangi
Hiç doğum günü çocuğu, doğum günü çocuğu. Tepki ver. Ne oldu söyle.
Ha, video çekiyorum.
Yok.
Greyfurt daha ekşi kremayla şey yapsa ekşi tatlı bir tat olabilir aslında ya.
Aynen.
Ama
Kokteyl sipariş edeceğiz. Sonra bunu siz
Sen ne Ahmet?
Ben mi?
görebilirsiniz.
Ekşi erik
merhabalar. Vlog gel.
Vlog'a merhaba de, bir şeyler söyle.
Bugün yapışız. Çok sıcak.
Mini vantilatörümü getirmem gereken günde getirmedim.
Gidiyor mu?
Evet, bugün doğum gününüz. Nasıl hissediyorsunuz?
Evet Duygu.
Ama sen
Ben her yerde
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Benim
Arkadaşlar bir şey.
Doğum gününe geldik.
Evet.
Birazcık oturduğumuz yer sıcak olsa da gayet güzel.
Evet.
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Teşekkürler. Boynumda Duygu'nun bana doğum gününde aldığı kolye var. Günün anlam ve önemi takmak istiyorum.
Ben kapattım kameraları.
Ya. Hoş geldin. Kokteyllerimiz geldiğinde kimin bizim en yakın arkadaşımız olduğuna karar vereceğimiz bir teste tabi tutulacaksınız.
Yok artık ya.
Bu test...
Görüşürüz. Ben gidiyorum.
Otur.
Bu masada
Bu test bu masada sizlere özel
Ben kalkmak istiyorum şu an.
ÖSYM kalemi, ÖSYM kalemlerimiz de var.
ÖSYM kalemlerinizi, ÖSYM kalemlerinizi kullanmaları saklayacaksınız.
Sınavda kullanmayanlar. Şöyle
Kazanan kişi için özel bir hediyemiz ve ekstradan 3 tane ÖSYM şekerimiz var.
özel bir hediyemiz var. Şimdi
Bunu biz hesaplayacağız.
12 soru, her biri 10 puan, 120 üzerinden değerlendireceğiz.
Bir tek aldım.
Ben de.
Bir tek aldım ben.
Bir tek
Var mı acaba?
Bütçe yok.
Lütfen.
Kazanamayanlar arkadaşlıktan men ediliyor.
Arkada son. Sen kopya
Öyle yapalım.
Var.
çekebilirsin.
Arabanın arkasında viski var oğlum.
Bilmiyorum. Olurdu. Eski şey mi?
Hayır abi, şimdiki ya.
Ha şimdiki.
Zaten aynen.
Ben senin ev kiranı Biz seninle en son kitaplarını saymıştık.
Evet.
Bir fikrim yok.
<laughs> Ama sonra ekstradan kitaplar geldi.
Sallayacaksınız.
Ev kirası
Bu yanlış çıkarsa burada kavga çıkar.
Ben burada. Şimdi ben burada bakarım.
Dedim.
Bakın söylüyorum.
Hayır, ben sonra tekrar saydım. Ha, Eren nasıl hiç konuşmadan yazıyor.
Gerçekten.
Çalıştım da geldim o yüzden. Hayır.
Ada.
Ben şaşırtmalı olduğunu düşünüyorum.
Abi.
Bu ne ya?
Ay burnun çok güzel gözüküyor.
En sevdiğim hayvan. En sevdiğim hayvanı sallayacağım şu an, ne olabilir?
Silgi.
Herkes sınavını yapıyor şu an.
Bakın en aşağıda uyarım da var.
Bakalım.
Lama diyeceğim buna, tamam mı?
Uyarım her şey.
Lama diyor. Ben sınavımı verdim.
Ki o zor zamanlarda yanımızda durdun. Sen ki o en zor sınavın çıkmışlarını atarak yaramıza çare oldun. Sen ki hiç çalışmadığımız sınavın notlarıyla
Göster.
Evet.
Oğlum bunu nereden çıkardın?
Böyleydi.
Sorular güzeldi.
Öyle şeyler. Ondan sonra şey oldu.
Hepsini ben hazırladım.
Ben görüşmek istedim.
Zaten.
Abi ben kimim?
<laughs>
<laughs> Abi görüşme benimle. Dedi ki tekrardan düşünmüş, tekrar okumuş.
İrem full fokus dinliyor var ya. Şu an
Hayır.
Evet, imzalıyoruz.
Herkes imza.
Fanlarımdan imza aldım.
<laughs>
Ahmet
Olsun, sorularımız var.
Evet. Dilek diliyoruz. Tamam. Hazır mıyız?
Şu an şey algısı oluştu.
Kamera ekibi.
Doğum günü kutladık ve 2 ay. Evet.
Dileğini tuttu mudur abi?
Tuttuk. Abi ol artık lütfen.
Evet siz. Evet arkadaşlar, doğum gününüz kutlu olsun size. Çok seviyoruz. Nice yaşlara.